Selamlar arkadaşlar. Bir sürü şey anlatmış ama sonuçta bu bir parabol sorusu arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum ve tepe noktası bunun şurada yazıyor. Tepe noktası y ekseni üzerindedir. Bu ne demek? Arkadaşlar tepe noktası şöyle bulunmaz mı? Eksi b bölü 2a. O zaman bunun r'si 0. Yani x'leri 0. Demek ki b'si 0. Ya da y eksenine göre zaten bu simetrik. O zaman çift fonksiyon fx eşittir ax kare artı c şeklinde yazabilirsiniz. Yani bunun b'si yok. Tamam. Şimdi nerelerden geçiyor birlikte bakalım. Bir kere şuradan geçiyor. Bunun koordinatı 0'a 80. Yani 0 verince 80 çıkacak. X yerine 0 yazarsam f0 eşittir c'dir. Bu da 80'miş. Demek ki aslında bu fonksiyon ax kare artı 80 şeklindedir arkadaşlar. Tamam. Sonrasında nereden geçiyor bilmiyorum. Şunu kullanacağım. Şimdi buradan burayı bilmiyorum. Ben buna b diyeyim. Şu koordinat ne olur o zaman? B'ye 85. Sesim için özür dilerim tekrar. Arada gidip geliyor. Şurası için mi arkadaşlar bakıyorum. Apsisi b artı 20 ve ordinatı 100. Yani aslında B85 ve B artı 20 100 noktalarından geçiyor. Şu denklemi de sağlamak zorunda. O zaman yerine koyarım. B koyacağım. 85 eşitleyeceğim. B koyarsam A çarpı B'nin karesi artı 80 eşittir 85. Sonra A çarpı B artı 20'nin karesi artı 80 eşittir 100 çıkacak. Denklemlerimi yazdım arkadaşlar. Sonrasında 80'leri karşıya atayım. Yok etme yapacağım. AB kare eşittir 5 sizin de gördüğünüz gibi. A çarpı B artı 20'nin karesi eşittir 20. Buradan sonra şöyle bir bölü versem A'lar gidiyor arkadaşlar. B kare bölü B artı 20'nin karesi de 5 bölü 20. Hatta sadeleşiyor. 1 bölü 4. Tamam. Peki arkadaşlar kimin karesi 1 bölü 4'tür? 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2. Yalnız B pozitif bir sayı olduğu için arkadaşlar negatif çıkabilir mi diye bir düşünüyorum. Oran bu kare 1 bölü 2 çıkacak diye düşündüm. Eksi 1 bölü 2 gerek var mı bilemedim. İçler dışlar yapıyorum. 2b eşittir b artı 20. B 20. B pozitif bir şey olduğu için eksiye gerek kalmadı. Doğru yoldayız. Şimdi B 20 bulduysam arkadaşlar o zaman ben A'yı da bulurum. Çünkü B'yi 20 buldum. Şuraya dikkat. A çarpı 20'nin karesi 20'nin karesi kaçtır? 400 eşittir 5. Buradan da A 5 bölü 400 yani sadeleştirirsem 1 bölü 80. Fonksiyon hazır. Hayırlı olsun. O zaman fx eşittir A çarpı x kare diye A'yı buldum. 1 bölü 80 x kare artı 80. Şimdi neyi soruyor? Gidip bakalım.
H yüksekliğini soruyor. Şunun koordinatı da apsis 60 ama eksi 60 çünkü sol tarafa gidiyor. Eksi 60'a h. Bunu bulmaya gideceğiz. Eksi 60 koyacağım. Cevap çıkacak. H eşittir 1 bölü 80. Eksi 60'ın karesi nedir? 3600 artı 80. Sonrasında bir sıfır attım, bir sıfır attım. 360 bölü 8 artı 80. Bu da bölünüyor. 360. 8'e bölersem 45. 45 artı 80'den 125. Bir güzel bir soruydu arkadaşlar. Şu B ve B85 ve B artı 20'ye 100'ü kullanmak lazımdı. Beğendim. Dikkatli olunca çözülür. Bakalım 12. sorumuz neymiş? Şöyle az daha yaklaşalım mı? Evet. Şimdi yaklaşamamışım ki. Diyor ki x sıfırdan büyük olmak üzere şekil 1'de ayrıt uzunluklar 2x, 2x artı 3 ve 3x artı 1 var. Şekil 2'deki en büyük hacimli dik dairesel silindir çıkarılıyor. Kalan cismin hacmi Px polinomu olarak tanımlanıyor. Dikkat. Şekle bakarak arkadaşlar bunu yan çevirmeye falan gerek yok diye düşündüm. Acaba şöyle koysam. Neyse verdikleri gibi çözelim, çıkmazsa bir daha bakarız. Şimdi o zaman bunun yarıçapı şuradan şurası 2x ise bunun yarıçapı x yapar. Gördünüz. Mavinin hacmini bulalım. Mavinin hacmi nasıl bulunur? Hepsini çarparız işte. 2x çarpı 2x artı 3 çarpı 3x artı 1. Çünkü bu dikdörtgenler prizması. Bunu yazdım. Eksi. Şimdi bunun hacmini bulacağım arkadaşlar. Pi çarpı bunun r'si sizin de gördüğünüz gibi x. O zaman x kare çarpı yükseklik. Yükseklik de gördüğünüz gibi arkadaşlar 3x artı 1. Tamam. İşte bu p'ymiş. Ne yaptım? Dikdörtgenler prizmasının hacminden onun içindeki silindirin hacmini çıkardım. Yarıçapını da x yaptım. Niye x yaptınız derseniz şuradan şurası 2x, yarıçapını x yaptım. Onu teğet yaptım oraya yani ben. Sonrasında ortak parantez görüyorum. Ortak parantez. Bakın x'ler aynı, bir de şunlar aynı. O zaman x çarpı 3x artı 1 parantezi aldım. Şu şöyle olsun. Şunu şunu parantezini aldığıma göre 2 ile 2x artı 3 çarptım. Direkt 4x artı 6 yazıverdim. Bakın. Şuradan x gitti, şuradan şu gitti. Şu 2'yi dağıttım yani. Eksi buradan da pi ve x kaldı arkadaşlar. Şimdi polinom buymuş. Hatta şunu da dağıtayım. Px dediğimiz şey 3x kare artı x çarpı 4x artı 6 eksi px'miş. Böyle daha güzel oldu. Şimdi diyor ki birincide çarpanlardan biri 3x kare artı x diyor. Evet, görüyorsunuz çarpanlardan biri bu. Bir doğru. Katsayılar toplamı px'in katsayılar toplamı demek x yerine 1 yaz demek. Yani p1'i bulacağız şimdi birlikte. 1 yazarsam 4 çarpı 1 yazarsam 10 eksi pi çarparsam 40 eksi 4 pi. Gerçekten ikinci öncül de doğru. Px'in sabit terimi 0'dır diyor. Yani P0 bulacağım. P0 bulursam şurası 0 oldu. 0 çarpı bir şey bir şey yazmama gerek yok zaten. 0 çıkacaktır. Yani üçüncüsü de doğru. Edirne seçeneği. Hepsi doğru arkadaşlar.
Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Tuzaklı bir soru. Dikkatli çözelim. Şimdi diyor ki ax kare artı bx artı c ikinci derece bir fonksiyon veriliyor. Fx 0 için. Tamam. Bunu 0 eşitlemişler. Kökler toplamı köklerden birine eşitse c sıfırdır. Kökler toplamı köklerden birine eşitse. Yani x1 x2 var. Hangisine eşit olsun? Mesela x2 eşit olsun. O zaman bunlar gideceği için x1 0. Yani bunun bir kökü 0. 0 yazarsam a çarpı 0'ın karesi artı b çarpı 0 artı c eşittir 0 olacağından c buradan 0 çıkar. Başka çaresi yok. Yani birinci öncül doğru. İkinciye bakıyorum arkadaşlar. Kökler çarpımı birbirine eşitse diğer kökü 1'dir. Bakalım. X1 çarpı x2 eşittir x1 ise bunları götürdüm. X2 eşittir 1 yazdığımız zaman soruyu yanlış çözmüş oluruz. Çünkü neyi unutuyoruz? Eğer x1 0 ise x1 0 ise 0 çarpı x2 yine 0 vereceğinden x2 birden başka herhangi bir şey olabilir ve daimalığı bozar. Köklerden biri 0 ise ikinci öncül çok güzel bir tuzaktır arkadaşlar. Eski bir tuzak. Bizim zamanımızda pek kullanılırdı bu. Yeniden gün yüzüne çıkmış. Tamam. Dikkat. Kökler çarpımı köklerinden birine eşitse diğer kök hemen 1'dir. Hocam x1 çarpı x2 x1 sadeleştirelim derseniz 0 unutmuş olursunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi a artı b artı c 0 ise bu nasıl elde edilir? Sizin fonksiyonunuz şöyle bir şey. Tekrar yazıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. X yerine 1 koydum. A artı b artı c eşittir 0. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki sizin x1'iniz 1. Bir kökünüz 1. Diğer kökü yazıyorum. X1 çarpı x2 eşittir arkadaşlar c bölü a. X1 1 bulduysan o zaman diğer kök mecbur c bölü a olacaktır. Başka çaresi yok arkadaşlar diyorum ve bu doğru. Cevabım da 1, 3 oldu diyorum. 1, 2, 3 şıklara koymamışlar. Hani panik yapmayın diye. Aslında ben şuraya 1, 2, 3'ü de koyardım. Bir güzel insanlar hataya düşerdi. Sanki yanlış yapın diye demiyorum. Yani doğru öğrenelim diye. Böyle gaddar bir cümle oldu ama anladınız siz beni. Beni tanıyorsunuz artık diye düşünüyorum. Evet. Fx eşittir x artı 2 çarpı x kare artı 4 çarpı x üzeri 4 artı 16 3 üzeri x sayısının f3 cinsinden değeri. Şimdi bakınca bir eksiklik var değil mi bunda? Şöyle yapacağız. X eksi 2 ekledim. Burayı çarparsam burayı da çarparım. Şey gibi. İkisinin oluyor da yanına kos ekleyiveriyorsunuz, yarım açıya gidiyorsunuz ya, onun gibi. Ben de burada bunu ekledim. Tamam. Şimdi dikkat. Şunların çarpımı x kare eksi 4. Şunların çarpımı x4 eksi 16 ve şunların çarpımı x8 eksi 16. Şurada da hala ne var? Her taraf x eksi 2 ile çarptım. Yalnız bırakmak için ya da yalnız bırakmayayım. Böyle devam edeyim ya. Tamam. F3'ü bulalım. 3 koyuyorum.
Evet, x yerine 3 koyuyorum. 3 eksi 2 çarpı şu 16 değil yalnız. X4 eksi 16 ile bunu çarparsam şu 256 yazarken fark ettim. 16 kere 16 256. F3 eşittir 3 üzeri 8 eksi 256. Şu zaten 1, yazmaya gerek yok. Eksi 256'yı karşıya atarsam F3 artı 256 eşittir 3 üzeri 8. Onlar da ne diyordu? 3 üzeri 8'in F3 cinsinden değeri. Aha da bu. Yani Aydın seçeneği. Diyorum ve diğer sayfaya geçiyorum. Burada kanal atayım bari bu 15. soruyu. Bu da tuzaklı bir soruydu. Az önce çözdüm çünkü. Evet. Böyle Inception gibi iç içe oluyor sürekli. Oradan oraya diyorum, oradan oraya diyorum. Tam sayılar kümesinde tanımlanan g fx fonksiyonunda her x tam sayısı için fx eşittir fx artı 5 verilmiş. Hangisi daima doğrudur? Şimdi fx eşittir fx artı 5 ne demek? Buradan ÖSYM zorlamayı seviyor biliyorsunuz. Eski senelerde de yaptı. 1 koyduğunuzu düşünün. F1 eşittir F6. 6 koyduğunuzu düşünün. F11. 11 koyduğunuzu düşünün. F16. Bunlar birbirine eşit ve aralarındaki fark ne arkadaşlar? Burada 5. Şu ikisi arasındaki fark 10. Şu ikisi arasındaki fark 15. Yani hep 5'in katı. Bu 5'i o yüzden veriyorlar zaten. Tamam. O zaman ben bunlar birbirine eşit mi diye bakarken 142'den eksi eksi 248'i çıkarırım. Eğer 5'in katı çıkarsa, ki çıkacak mı diye tahmin ediyorum. 390. 5'in katı mı? Evet. Demek ki bunlar aynı aileden. Yani bunlar kesin eşit. FC kümesinin eleman sayısı 5'tir. Olmayabilir. Nasıl olmayabilir? Bakın. Sallıyorum. Fx eşittir 7 dediğim an ben sabit fonksiyon yaptım. Hadi. Fx artı 5 de 7. Sabit fonksiyon yaptım çünkü. F1000 de 7. Yani herkes 7. Bir tane elemanlı. Görüntü kümesinde bir tane eleman var. Yani FC kümesinin illa 5 eleman olacak diye bir şey yok. O 5 ile bölünme kuralı gibi düşünüp sizi kandırmaya çalışmış. Gelelim bu sorunun tuzağına. Şimdi insan şöyle düşünüyor. Normalde F1 evet F-4'e eşit. Aralarındaki fark da 5 olduğu için hocam şu A ise F1 A ise F-4 de A. F2 B ise bu da B. A artı B böldüm 1 çıktı. İşaretleyeyim diyebilirsiniz ama limit sorularında kurulan o tuzak var. Ya peki bu fx fonksiyonu gidip bütün her şeyi sıfıra götürüyorsa, sabitse, o zaman hadi bakalım hepsine 0 verdim. 0 bölü 0 1 midir? Hı? Değildir. Bakın patladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cevap yalnız 1. İki farklı güzel tuzak kurmuşlar. Bu soruyu kesin kanala atalım diyorum ve yoluma devam ediyorum. Kanala atalım dediğimde şey ya, topluluk kısmına atıyorum ben bunları. Takip etmeyenler vardır belki diye söyledim. <clears throat> Bir su istek arkadaşlar.
Vallahi su iç uygulamalar var ya, hatırlatıcı, onlar gibi oldum, bir su mu istek diye. Sen isteme, çocuklara ne karışıyorsun? Neyse. Şekilde fx x kare eksi 9 eğrisi var. Su içelim arkadaşlar, faydalıdır. Çok da abartmamak şartıyla. P ve T noktalarında kesen T var. Bu orta noktaymış. Şu, bunu kullanacağım o zaman. Tamam. T'nin koordinatlarını bulurum. T'nin koordinatlarını bulurum. Gittim x yerine 0 verdim. Hop 0'a eksi 9. Tamam. Bunu buldum. Şurada koydum. Sonrasında şunun koordinatlarından bir tanesini biliyorum. Mesela ne olsun? A'ya 0. Şimdi bu orta nokta ise o zaman P'nin koordinatını biliyorum. 0 ile eksi 9'un tam ortasında ne var? Eksi 9 bölü 2. Burası da hadi B olsun. 0 ile eksi 9 toplayıp 2'ye böldüm. Bu B'yi eksi 9 bölü 2 bunu sağlamak zorunda. X yerine B koydum o arkadaşın. B kare eksi 9 eşittir eksi 9 bölü 2 karşıya attım. B kare eşittir 9, 18, 9 bölü 2. Her tarafı böldüm. B eşittir 3 bölü kök 2 ya da eksi 3 bölü kök 2. Bu tarafta olduğu için, yani sol tarafta olduğu için eksi 3 bölü kök 2. Buraya kadar tamamsak devam ediyorum. Dikkat! Şu an bunun apsisi, bu B nasıl bulunur? A ile 0'ı toplayıp 2'ye bölerim. Yani aslında A artı 0 bölü 2 B'yi verecek. B'yi de buldum. Eksi 3 bölü kök 2. Buradan sonra A çarpı kök 2 eşittir eksi 6. Her tarafı kök 2'ye böleceğim. Cevap bu. Şıklarda bu şekilde yoktur. Eksi 6 kök 2 bölü 2 kök 2 ile genişlettim. Eksi 3 kök 2 seçeneği olacaktır arkadaşlar. Orta noktayı kullandım. P ve T noktalarının parabol üzerinde olduğunu kullandım. T'nin özellikle 0 verince direkt sağlaması bizi kurtardı diyorum ve 17'ye geçiyorum. Sıfırdan sonsuza fonksiyonla ilgili grafiği y eksenine göre simetriktir diyor arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum hemen. 2 veriyorum e kare. Eksi 2 veriyorum yine e kare. Demek ki hakikaten simetrik ama matematik öğretmeni gibi çözelim hadi. F eksi x acaba fx mi? Bu çift fonksiyon demek. O zaman e mutlak değer eksi x eşittir e üzeri x mi? Evet, gördüğünüz gibi e üzeri x eşittir e üzeri x çünkü mutlak değer var. Yani bu kesin simetrik. Çünkü çift. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Fonksiyon birebirdir. Hayır, az önce bahsettim zaten. 2 verince f2 ile f eksi 2 birbirine eşit. Nasıl birebir olacak? Fonksiyon örtendir. Bakalım. En küçük x mutlak değer olduğu için en küçük 0 değerini alır. E üzeri 0 da arkadaşlar 1. 1 verince bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru gidiyor. Yani bu birden yukarı doğru giden bir şey. Ama benim görüntü kümem sıfırdan sonsuza. Bakın şuralar boşluk. Burayı sağlayan bir değer yok. Örtemedik. Gösterememişim. Örtemedik. Örtemediğim için de örten fonksiyon değil. Yani ne zaman 1 bölü 2 çıkacak fonksiyon? Çıkamayacak. O zaman cevap yalnız 1 arkadaşlar. Evet. Evet, ambulans sesini duyuyorsunuz.
Bir bakalım ne oldu acaba? Çok hızlı gitti. Evet arkadaşlar. Maalesef ilçemizde şehit haberi geldi. Onun şeymiş, onun bedenini getirmişler. Ben birazcık ara vereyim burada. O ambulans sesleri o yüzdenmiş. Başımız sağ olsun. Ay. 18. soru şu şekilde arkadaşlar. AN aritmetik dizisinin terimleri eksi 1 ile çarpılarak BN geometrik dizisi elde ediliyor. AN geometrik dizidir, BN aritmetik dizidir, AN sabit dizidir ve BN sıfır dizidir ifadelerinden kaç tanesi daima doğrudur? Şimdi AN bir aritmetik dizisi arkadaşlar. Sallıyorum, bir tane AN aritmetik dizisi sallayacağım şimdi. Ne olsun mesela AN 2, 4, 6 diye gitsin. Eksi 1 ile çarparsam o zaman BN eksi 2, eksi 4, eksi 6 diye gidecek. Ancak BN geometrik olmadı, bir aritmetik dizi oldu. Demek ki böyle bir örnek veremiyorum. Demek ki BN'in geometrik dizi olabilmesi için bu BN arkadaşlar aynı zamanda da burada gördüğünüz AN aritmetik ve eksi 1 ile çarptığımız için aritmetik çıkıyor. Yani BN hem geometrik hem aritmetik çıktı. BN'in hem geometrik hem aritmetik olmasının tek bir ihtimal var. BN sabit dizi. Bu da ne demek arkadaşlar? Aslında sabit dizilerin R'leri 1 olan geometriklerdir. Aritmetikleri D'leri 0 olan aritmetiktir. Mesela sabit dizi 3 diyelim. Bakın 1 ile çarpınca hep 3 yapıyor geometrik. 0 ile toplayınca hep aritmetik sağlıyor. Demek ki BN kesin sabit. Çünkü hem geometrik hem aritmetik çıktı. O zaman AN bunları sağlayabilmesi için AN'in de sabit olması lazım. AN sabittir. Sabit diziler aritmetik ve geometrik ikisi de sabitti. Ama sıfır dizi olmak zorunda değiller. Bakın 3 yaptım. 0 çıkmadı. Bu mecbur değil arkadaşlar. Şurada dizinin hem aritmetik hem geometrik olması demek onun sabit dizi olması demek. Ona dikkat edin. Bu sorudaki de anlatılmak istenen, sorulmak istenen kavram buydu. Pozitif terimli AN ve BN geometrik dizinin ortak çarpanları sırasıyla 4 ve 3 bölü 2'dir. Biz o zaman AN'i şöyle yazabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. AN eşittir A1 çarpı 4'tü değil mi bununki? 4 üzeri n eksi 1. 1 koyunca n yerine A1'in kendisi çıkacak. 2 yazınca A1 çarpı 4 çıkacak. Aynı mantıkla B'ni de yazalım değerli arkadaşlarım. O da B1 çarpı bununkisi 3 bölü 2 idi. Üzeri n eksi 1 diyorum. Ve Devam ediyorum. O zaman CN'i yazalım. CN de zaten bunların birbirine bölümüymüş. Şuraya da CN diye vereyim. Dikkatli bakarsanız şu üslü sayı olduğu için bunları üstleri aynı olduğu için işlem yapabilirim. 4 çarpı 3 bölü 2 ters çevirsem 2 bölü 3'ten 8 bölü 3. Yani CN diye tanımladığımız şey A1 bölü B1 çarpı 8 bölü 3 üzeri n eksi 1. Yeni bir geometrik dizi ortaya çıktı ve bunun R'si 8 bölü 3. Bu CN'nin R'si, tamam. CN geometrik diyor. Evet, geometrik, hatta R'si 8 bölü 3. C3 1 ise C1 9 bölü 64 yazalım. C3 nasıl yazılır? C1 çarpı R kare. R'nin karesi. C3'e ne demişti? 1 eşittir C1 çarpı R'nin karesi. Bu da 64 bölü 9. Arkadaşlar 64 bölü 9'u neyle çarparsam 1 yapar? Tersiyle. Demek ki C1 9 bölü 64 olur. Yani bu doğru oldu. Şunu yazalım artık onu. C4 açıyorum. C1 çarpı R küp. C3 açıyorum. C1 çarpı R kare. C1 çarpı R kare eksi C1 çarpı R. R. Bu yok. Buradan arkadaşlar C1 R kare parantezini alırsam bu arkadaşı, değil mi? C1 R küp yazdım. Diğerini tamam. C1 R kare parantezini alıyorum bu tarafı. Buradan ne gelir? R eksi 1. Buradan da C1 R parantezini alıyorum. Buradan da R eksi 1 gelir. R eksi 1'ler gitti çünkü R1'den farklı. R ile de R gitti. C1'ler gitti. R buradan 1 çıktı. Hayır, R1 değildi. R 8 bölü 3'tü. Demek ki bu sağlamak zorunda değil arkadaşlar birbirini. O yüzden cevabımız 1, 2 olacaktır. Bakayım, işlem hatası olmadı değil mi? C1 R kare dedim. R eksi 1. Diğerini tamam. Evet. Birbirinden farklı 3 yüzüğü olan Barış aynı parmağa en fazla bir yüzük takmak şartıyla bir elini bir, diğer eline iki yüzük takacaktır. Kaç farklı şekilde takabilir? Harf vereyim de daha rahat anlatayım. Şimdi Barış'ın X, Y, Z diye yüzükleri olsun ve iki tane eli var. Sol elle sağ eli var. Şimdi arkadaşlar buradan mesela X'i buraya, Y, Z'yi buraya takabilir. Ya da Y'yi buraya, X, Z'yi buraya takabilir. Mantıklı mı? Bir eline bir, diğer eline iki yüzük takacak. Ya da buraya Z, buraya X, Y yapabilir. Ya da bunun tam tersi. Anladınız arkadaşlar. Şimdi o zaman mantık şu. Önce bulalım, sonra 2 ile çarp verelim. Sola bir tane mi koyacağız bunlardan? Hangisini koyacağız? 3'ün birlisi. Yüzüklerden X, Y, Z'den bir tanesini seçtim. Sola bir tane koydum. Şu 3'ün birlisi dedim. Tamam. Şimdi seçtiğim yüzüğün arkadaşlar ne yapacağım? 5 tane parmaktan hangisine takılacağını bilmiyorum. 5'in birlisi dedim. Şimdi sağ ele geçtim. Sağ elde Y ve Z var. Y yüzüğünü sol elinde kaç parmağa takabilir? 5. Aynı parmağı iki tane takamadığı için Z'yi nereye takabilir? 4 parmağı. Bu sola 1, sağa 2 tane taktığındaki dizilim. Bu da 3 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 4. 5 kere 5 25, 25 kere 4 100, 300. Bu sola 1 sağ 2'ydi. Tam tersi sola 2 sağ 1 yaptığını düşün. O zaman 2 ile çarpı veririm. Bu da 600 olur. Güzel şık bir soruymuş arkadaşlar. İnsanı düşündüren, bir de yanlış çözüyormuş. Yok, doğruymuş. Böyle konuşup konuşup rezil olacak mıyım dedim de yok. Güzel bir soruymuş arkadaşlar. Mantığını beğendim sorunun. Umarım anlatabilmişimdir. Sizi de az önce bilgilendirdim zaten. Bununla ilgili. Oraları kesemem diye düşünüyorum zaten. Tekrar videonun sonunda söylüyorum. Allah rahmet eylesin. Az önce haberini aldık. Bizim ilçemizden Necati, benim yaşlarda olduğunu hatırladığım bir arkadaşımız şehit düşmüş mühimmat taşınırken. Allah rahmet eylesin. Allah tüm şehitlerimizin mekanı cennet eylesin diyorum. Ve videoyu biraz farklı bir şekilde kapattım. Kendinize çok iyi bakın. 21. soruda görüşmek üzere.